Ne oldu? Hadi bilin. Gerçekten ne oldu? Hadi yani bilin. Videonun başını çekmeyi unuttum. Neyse, bugün günlerden normalde yirmi bir Aralık iki bin yirmi dört. Ama ben videonun başını çekmeyi unuttuğum için yirmi iki Aralık olarak gözüküyor. Bugün dört saat otuz iki dakika çalıştım. Ve çalışmamı da şu an bitirdim yani. Şu an. Tırnaklarım nasıl? Küçültemiyor muyuz? Neyse, tırnaklarım nasıl? Tırnaklarımı bırakıyoruz. Neyse, dört saat otuz iki dakika çalıştım. Önce ne yaptığımıza bakıyoruz.
O zaman bayağı peki burada ne arıyoruz bak şimdi. Kök sorusu sorulduğunda arayacağın tek şey isim kökü mü fiil kökü mü? Bu üçünü aramayacağım. Kapatamıyorum şu an, boyum uzun değil. Aramayacağım. Bunlar. Tamam mı? Sadece bu ikisine bakacağım. He hocam anladım. O zaman notunu al. Zaten ders sonunda yazıyor. Kök sorusu sorulduğunda isim kökü mü, fiil kökü mü diye bakacağız. Yansıması.
Tahmin ettiğimden daha iyi sonuçlandı aslında. Çünkü ben hayatımda hiç böyle bir acı hissetmemiştim yani böyle bütün omurgamı etkileyen. Ee, zaten içe basıyorum. Benim de düzleşme var. yedi derece skolyozum var. Sol kürek kemiğim daha gerideymiş falan. O yani. Bayağı defolu çıktım ben. İğne verdiler bana.
<gasps> Abi.
Ya da yeraltı madenleri, yeraltı madenler falan diyoruz da
Anlat hoca, anlat.
Evet.
gerçekten yerin altına iniyorlar.
Evet, evet.
Konuları yetiştireyim diye iki dersi birlikte dinliyorum.
İn metre yerin altına, benim dayım madenci Almanya'da. E, annem hep derdi, bin metre yerin altına iniyor dayım falan derdi.
Evet.
Gerçekten de öyle.
Anlat hoca, anlat.
O zaman evet ben kap, kaptım kaptım bu K R K'yi kaptım artık.
Madencilik konusu da var. K
Kısa zaman için bu yaptığım seçim beni mutlu eder mi ki ben bilemedim. You better hold it right. We finna find it out, we finna find it out. Kısa zaman için bu yaptığım seçim beni mutlu eder mi ki ben bilemedim.
Evet, öncelikle bugün geometriden başladım. on soru geometri testi çözdüm. Ee, yine özel üçgenlerdeyim. Yani onun testini çözüyorum. Bayağı bir testim var daha. Yani bayağı bir çözeceğim. Bu o demek. Öyle işte. Neyse, küçül artık. Heh. Onu çözdüm. Sonra matematik. Matematikte de dün zaten abi Neyse, matematikte de zaten şey çalışıyordum. Ee, rasyonel sayılar. Bugün ondalık sayıların konu anlatımına bakmadım. Onun yerine kalan iki testteki rasyonel sayı sorularını çözdüm. Geriye kalan ondalık sayıları da yarın konu anlatımını dinleyip öyle çözeceğim. Yani öyle daha mantıklı olurmuş gibi geldi ve öyle yaptım. Ee, sonra hemen şöyle gösteriyorum. Türkçe'de ekler ve sözcükte yapı falan. İşte neyse, sözcükte yapıya çalıştım aslında. Ama e, Aker Hoca çok başka bir şey anlatıyor. Yani konu anlatımında farklı bir şey anlatıyor da bayağı baştan eklerden alıyor. Neyse, bu konuyu geçiyoruz. Yani aslında boşu boşuna çalıştım. Neyse, geçemeyiz de yani. Bir saati, bir saati aşkın, hatta bir buçuk saate yakın bir süreyi ben boşu boşuna ders çalıştım. <laughs> Neyse, yanlış şey çalıştım ama sonrasında kendi notlarımdan falan bakıp bu iki testi çözdüm. İşte bu iki testi çözdüm. Sonra da en sonunda da yine coğrafya çalıştım. Coğrafyada su, toprak, bitkideyim. Suyu yap, suyu suyun konu anlatımını izledim, çözdüm. Toprağın konu anlatımını dinledim, çözdüm. Yarın da bitkinin yok, yarın tarih var. Yarın değil, işte ertesi zaman o bitkiyi çalışıp onu da sorusunu çözünce toprak bitki konusunu bitireceğim. Bugün iki test toprağı çözdüm. Bitirdim konu anlatımında. Bu kadar. Evet. Bu kadar. Savaştım harbiden. Uykum kaçar gece aniden. Aniden. Nereden bileceksin ki sahibden? Geçtiğimiz sokak neydi ya? Neyse, unuttum. Ee, şimdi bu videoyu editledikten sonra gidip tabii ki Big Five izleyeceğim. Yani. Hazır? Bye. Savaştım harbiden.